Mersin'de Gülek Kalesi'ne geldik. Son iki kilometresi çok zahmetli bir yol. Ama geldik, gördük. Arkadaşlar, Saklı Cennet Kesecik Kanyonu Mersin'den selamlar. Evet arkadaşlar, Saklı Cennet Kesecik Kanyonu'nda sandalımıza bindik. Kanyon içinde tura gidiyoruz. Arkadaşlar, Mersin'deyiz. Mersin'de eski Tarsus evlerinin olduğu mühiti dolaşmaya çıktık. Saint Paul Kilisesi Tarsus'tayız arkadaşlar. Arkadaşlar, Saint Paul Kilisesi. Arkadaşlar, Mersin Tarsus'tayız ve ziyaret yerimiz Kleopatra Kapısı. Gerçekten güzel bir kapı. Mersin'de gezmeye devam ediyoruz. Ashab-ı Keyf mağarasına doğru yürüyoruz. Bakalım mağaranın içinde bizi neler bekliyor. Mersin'de sıradaki durağımız Taşkuyu Mağarası. Hemen Ashab-ı Keyf Mağarası'nın altında. İçeriye girelim. Giriyoruz mağaranın içine. Dolanıyoruz.
Taşkuyu Mağarası.
Taşkuyu Mağarası'nı dolaşmaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu akşam Mersin Erdemli'deyiz. Burada kamp yapacağız. Bir kamp alanındayız. Çadırımızı kurduk. Denizin keyfini çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Mersin'de ikinci günümüz. Bugün de birkaç yer ziyaret edeceğiz, bakacağız neler var neler yok. Mersin'de turumuza devam ediyoruz. Kanlı Divane Ören yerindeyiz arkadaşlar. Bugün burayı gezeceğiz. Kanlı Divane Ören yerinin meydanındayız arkadaş. Gerçekten ihtişamlı yapılarıyla büyüleyici bir yer olarak duruyor. Dolaşıyoruz. Hava çok sıcak. Arkadaşlar Kanlı Divane Ören yerini dolaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar Kanlı Divane Ören yerinde zeytinyağı atölyesine giriş yapıyoruz. <clears throat> Evet, değirmen burada, zeytinleri öyle öğütüp aşağıdan akıttırıyorlar. Gerçekten etkileyici bir yapı. Kanlı Divane Ören yerinin antik yolundan yürüyerek aşağıya doğru iniyoruz.
Arkadaşlar Kanlı Divane Ören yerinden çıkıp yaklaşık bir kilometre ilerisinde olan Çanakçı Kaya Mezarları Nekropolisine geldik. Burayı bir gezelim. Arkadaşlar Çanakçı Kaya Mezarları gerçekten etkileyici. Arkadaşlar İmirzeli Öküzlü Ören yerine geldik. Mersin'deyiz. Şimdi bu antik şehri inceleyelim. Şimdi bu antik. Arkadaşlar Öküzlü Ören yerini gezmeye devam ediyoruz. Yine güzel harika bir yapıyla karşılaştık. Şöyle bakıp izlenimlerime vardığım kanıya, düşüncelerim, bilmem nelerim, her şeyimle birlikte kilise olma olasılığına karar verdik. Öküzlü Ören yeri. Arkadaşlar Mersin'deyiz. Olpa Antik Kenti'ne geldik. Şimdi antik kentin içini biraz gezmeye başlayalım. Arkadaşlar Olpa Antik Kenti'ni gezmeye devam ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Böyle dolaşıyoruz.
İsterseniz ilerlerseniz o aşağıda tiyatro.
Hoş bulduk. Olpa Antik Kenti'nin tiyatrosundayız arkadaşlar.
Tam mezar değil de işte çeşitli alanlar, kutsal alan. Bunlar bir kısmı orayı kazıyor, bir burayı.
Arkadaşlar Mersin turumuza devam ediyoruz. Şu anda Mezgit Kalesi'ndeyiz. Bir anıt mezar. Gerçekten ihtişamlı bir mezar. Mimarisi çok iyi. Ben de mi böyle bir mezar yaptırsam kendime ya?
Arkadaşlar Mersin turumuza Kız Kalesi'nden devam ediyoruz. Karşımızda Kız Kalesi, Silifke. Evet arkadaşlar, Mersin Silifke'deyiz ve Sebaste Antik Kenti'ne geldik. Sebaste Antik Kenti yolun sağ ve sol tarafı olmak üzere iki ayrı bölümde yer alıyor. Biz şu anda Silifke'den gelişte sağ taraftakindeyiz. Birazdan diğer tarafa geçeceğiz. Ben karşıdan da görüyorsunuz. Antik tiyatrosu var karşıda. Arkadaşlar Sebaste Antik Kenti'nin diğer tarafına geldik. Yolun karşı tarafına. Şimdi burayı gezeceğiz. Arkadaşlar Mersin'deyiz. Hala Adam Kayalara doğru yol alıyoruz. Gerçekten çok zor ve meşakkatli bir yol. Çok dikkatli olması gerekiyor. Arkadaşlar Adam Kayalara ulaştık. Zorlu bir yürüyüş sonrasında işte Adam Kayalar var. Yanımızda muhteşem yapılar. Evet arkadaşlar, Mersin'deyiz. Cennet ve Cehenneme geldik. Ve Astım Mağarası'nı ziyaret edeceğiz şimdi. Arkadaşlar Cennet ve Cehennem obruğundayız. Bayağı derin bir çöküntü.
Evet arkadaşlar, Cennet Cehennem Obruğu'nun hemen karşısında Zeus Tapınağı ve kilise var. Arkadaşlar Cennet Cehennem Obruğu'na gittik. Zeus Tapınağı ve müzesine gittik. Şimdi hemen üstündeki Astım Mağarası'na geldik. Yerler kaygan ve ıslak. Dikkat edin, düşebilirsiniz. Bu gördüğünüz muhteşem manzaralı yer Silifke Kalesi. Ama maalesef restorasyon çalışması varmış. Ziyarete kapalı. İçini gezemiyoruz. Kusura bakmayın. Arkadaşlar, Mersin Silifke'deyiz ve son durağımız Silifke'de Roma Tapınağı ve Müzesi. Kapalı olduğu için içine girip dolaşamıyoruz. Böyle uzaktan çekim yapabiliyoruz. İdare edin. Mersin'in Mut ilçesi Mut Kalesi'ndeyiz. Kaleyi ufaktan bir tavaf edelim bakalım. Hayat karşımıza neler çıkaracak. Evet arkadaşlar, Mersin Mut'tayız ve şu anda Alahan Manastırı'nı ziyarete geldik. Alahan Manastırı'nın içine girdik. Dolaşıyoruz. Gerçekten ihtişamlı bir yapı. Çok hoş.
Alahan Manastırı arkadaşlar. Arkadaşlar Alahan Manastırı'nı gezmeye devam ediyoruz. Sonuna doğru geliyoruz. Gerçekten etkileyici bir manastır diyebiliriz. Mimari olarak güzel. Köprü şelalelerine ilerliyoruz. Mersin'de turumuza devam ediyoruz. <clears throat> Şu karşıda Yerköprü şelalesi var. Pek anlaşılmıyor. Ne de olsa cep telefonuyla çekiyoruz. Fakir adamız biz, ne yapalım. Evet, Yerköprü. Evet arkadaşlar, Yerköprü'ye geldik. Köprü. Bu da köprü. Harika bir kanyon girişi. Yerköprü şelalesine vardık sayılır. Az bir yolumuz kaldı. Görüyorsunuz. Arkadaşlar Yerköprü şelalesine geldik. Şu anda Yerköprü şelalesinin dibinden çekim yapıyoruz. Gerçekten anlatılmaz yaşanır bir atmosfer var. Etkilenmemek elde değil. Çok çok etkileyici.
Kalenderis Antik Kenti görüyorsunuz. Çalışmalar devam ediyor. İçeriye giremedik maalesef. Mersin Anamur'dayız. Anamur'da Mamure Kalesi'ne geldik. Şimdi kalenin iç kısımlarını gezelim. Evet arkadaşlar, Mamure Kalesi'nin içine girdik. Büyük, dev, harika bir kale. Tabi restore edilmiş hali bu. Muhteşem gözüküyor. Mamure Kalesi'ni geziyoruz. Gerçekten ihtişamlı bir yapı. Gerçekten çok çok güzel bir yapı. Evet arkadaşlar, Mersin Anamur'dayız. Anamurium Antik Kenti'ni dolaşmaya başlayacağız şimdi. Anamurium Antik Kenti çok geniş bir alana yayılmış bir yerleşim alanıymış önceden. Buradan çok güzel bir görünüme sahip. Su kemerlerini görüyorsunuz. O kemerlerden şehre su getiriyorlardı. Ve karşınızda halk hamamı var. Evet arkadaşlar, Anamur Antik Kenti'ni dolaşmaya devam ediyoruz.
Mersin'de son akşamımız. Anamur'dayız, kamp alanında. Özel kamp alanı değil, belediyenin kamp alanı. Güzel, harika bir yer, esiyor. Şimdi biraz denize girip denizin tadını çıkartalım.